Gülşen sadece sahne kıyafetiyle değil, e, sesiyle de gündemde. Bergen'e Saygı albümünde Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısını okudu. Dinleyebildiniz mi bilmiyoruz. Çok tartışılıyor yorumda.
Dinlemedim. Bergen e, rahmetle anıyorum.
O şarkıyı çok ses, onu da konuşacağız zaten.
Çok güzel bir sesi. Çok güzel bir yorum. Evet.
Evet, evet.
Evet.
O şarkıyı okuması için ilk teklifin Aleyna Tilki'ye gittiği ortaya çıktı. Günlerce prova yapmış Aleyna, şarkıyı Gülşen'in söylediğini öğrenince de büyük şok yaşamış. İki performansı da dinleyelim, size de soralım hangi performans daha iyi, izleyelim.
Evet.
Zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Tüm hazırlıklar boşa gitti. Aleyna Tilki affetmedi.
Sen affetsen ben affetmem.
Gülşen'le Aleyna Tilki'nin arası neden açıldı? Haftalardır magazin dünyasının ana gündem maddelerinden biri Bergen filmi ve Bergen'e Saygı albümü. Pek çok genç sanatçıyla birlikte Bergen'e Saygı albümünde Gülşen de yer aldı ve efsane şarkı Sen Affetsen Ben Affetmem'i seslendirdi. Gülşen'in performansı müzikseverleri ikiye böldü. Kimileri çok beğendi, kimileri ise şarkının ruhunu yansıtamadı dedi. Bu şarkı uğruna yaşananlarsa yeni ortaya çıktı. Ne Bergen filmi ne Saygı albümü daha ortada yokken Aleyna Tilki bu şarkıyı iki bin on dokuz yılında seslendirmişti. Albüm fikri ortaya çıkınca da iddiaya göre teklif ilk Aleyna Tilki'ye götürüldü. Genç şarkıcı Sen Affetsen Ben Affetmem için günler boyunca çalıştı, hazırlık yaptı. Daha önce de tarzıyla Aleyna Tilki'ye benzetilen Gülşen'in bu albümde yer almak için tek şartıysa Sen Affetsen Ben Affetmem oldu. Aleyna Tilki kendisine teklif edilen şarkıyı Gülşen'in sesinden dinleyince küçük çaplı bir şok yaşadı. Farklı zamanlarda farklı tarzlarda da olsa hem Gülşen hem de Aleyna Tilki aynı şarkıyı okudu. Peki kim daha iyi? Yorumu size bırakalım.
Şimdi biz bazen gerçek fikrimizi söylediğimizde Gülşen'le bazı seyirciler sinir oluyor. Alın şimdi bu konuda duayen olan elli beş yıllık sanatçıya soruyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hadi siz söyleyin.
Şimdi bakın hiç alakası bir şey diyeceğim. Mesela ben filmcinin yerinde olsaydım hangi film yapım, evet,
Yapım şirketi.
Yapımcının yerinde olsaydınız.
ona yakın bir ses derken daha geniş bir ses. Bazı değerler var. Kendilerini işte ne bileyim böyle bir e, bir yerlerden falan gelmek için fırsat kolluyorlar veya da o bir de kısmet olayı.
Hmm.
Hı.
Mesela ben onun avukatlığını yapmıyorum. Haberi de vallahi yok, billahi de yoktu. Size söylemiyorum. Bir Hamdiye Mutlu diye bir bayan arkadaşımız var Kültür Bakanlığı'nda solist.
Evet.
Buyurun, ben bir de birkaç programa çağırdım.
Ee, bakayım.
Allah'ına kadar okuyor kız.
Hamdiye Mutlu.
Evet yani şimdi hiç
Bir bulalım artık.
Arkadaşlarımız bulsun.
olmazsa hiç olmazsa e, ben tamam Gülşen Hanım da güzel okumuş, öteki de, ama ne olursa olsun efendim söyleyeyim biraz daha güzel yorum yapan
Hı.
Ee, sen
Gülşen Hanım daha güzel düşmüş. Onun sesine daha güzel düşmüş. Evet.
Aleyna ile Gülşen deyince Gülşen'in daha uygun olduğunu düşünüyorsun.
Evet, daha uygun. Evet, daha uygun.
Ama arkasından da Bergen'in orijinal sesi gelince ya Rabbi şükür dedin.
Ya orada artık pes. <laughs> Orada durursun yani.
Evet. <laughs> Tabii ki şarkının sahibi.
Orada durursun. Evet. İşte burada nedir biliyor musunuz? Hı. İşte biraz en başa geldiğimizde herkes işini yapacak dediğimiz zaman işte bir Bergen, e, bakın biraz evvel nasıl bir geniş bir ses, Allah vergisi bir nişan.
Çünkü yaşayarak okuyor, hissederek okuyor ve o duyguyu geçiriyor.
İşte o, o zoraki olmuyor.
Evet.
Polis soruyla olmuyor. <laughs> Tabiri caizse. Evet.
Evet.
Yalnız Aleyna Gülşen'den çok daha iyi söylemiş diye Senem Hanım yazmış. Zeynep Hoşgelen Aleyna kesinlikle derken Ahmet Fatih de Gülşen, Aleyna Tilki e, artık sıkıldım ben bu ikisinden de diye bir yorum gelmiş. Aleyna ve Mehtap. Ben de Aleyna'nın sesinin arabeske çok daha yatkın olduğunu düşünüyorum.
Gırtlağı. Evet.
Hatta bir ara arabesk şarkıları okuyordu.
Evet.
E, takipçileri ona, hayranları ona Aleyna Baba diye sesleniyordu.
Arabesk baba, Aleyna baba diyordu.
E, evet şey... Aleyna Tilki daha güzel söylemiş ama Mehtap hepsinden daha güzel söyler diyenler var.
Evet.
İkisi de kötü okumuş diye yorumlarda var. Açık ara Aleyna Tilki diye de bir yorum var.
E şimdi ikisi de kötü falan dediği zaman Bergen arkadan gelince tabii.
<laughs> Öyle oluyor.
Söyleyecek hiçbir şey kalmadı.
Öyle oluyor. Aynen.